Peki bizim sahte şey ne yapmış? Ee, sahte psikolog, tekrardan söyleyeyim, o psikoloğun adını da verelim. Sahte diplomalı Abdullah, yani aslında halı yıkamacı e, <laughs> Abdullah Volkan Uçak. Yani Volkan Uçak olarak biliyoruz bu adamı. Volkan Uçak ne yapmış arkadaşlar? O da demiş ki ya demiş ben halı yıkamadan sıkıldım demiş. Halı yıka yıka nereye kadar demiş. Tamam, hani sıkılmış. Ee, demiş ki ben şimdi bu kadar halı yıkadım. Sıkıcı bu işler demiş. Bir psikolog olayım da geleyim demiş. Halı yıkamayı, yıka, halısını yıkarken son halısını yıkamış ve psikolog olmak için yola koyulmuş. Sonra Murat Övüç'le yolları karşılaşmış. Buyurun.
Kez korkuyu iliklerine kadar hissettiğin o andasın. Murat orada mı küçük Murat? Ona, o küçük Murat'a kocaman bir sarıl bakalım.
Korkma. <laughs> Evet. Bir de şey diyor ya, iliklerine kadar düşün. Yani adam aslında işten anlamadığını söylüyor. Adam diyor ki ya herhalde böyledir falan. Yani <laughs> ay şey halı silkeliyor. <laughs> Çok iyi. Evet, halı silkeliyormuş, tamam mı? Demiş ki halıyı yıkıyor falan etraftan. Bir dakika, ben neden psikolog olmadım ki? Ben neden psikolog olmadım? Gideyim bir ya falan diyor ve çıkıyor, psikolog olmaya gidiyor. Murat Övüç de para karşılığında reklamını yapıyor.
Kapıyı. Hayatında ilk kez korkuyu iliklerine kadar hissettiğin o andasın. Murat orada mı küçük Murat? Ona, o küçük Murat'a kocaman bir sarıl bakalım.
Küçük Murat orada mı dedi. Ee, o da Küçük Murat'a korkma dedi. Ee, <laughs> e, evet, buradaki halı yıkamacı psikolog oldu ve bu adama reset atmış. Geçmişini silerim demiş. Evet, geçmişini silerim demiş ve silmiş. Ama sadece Murat Övüç'ün geçmişini mi silmiş? Hayır, birçok insanın geçmişini, gel-, gelmişini falan silmiş abi. Yani adam yapmış yapacağını. Sahte diplomayla mezun olduğu belirlenen ünlü psikolog Abdullah Volkan Uçak'ın eskiden halı yıkama, halı yıkamacı olduğu ortaya çıktı. Ege Üniversitesi'nde sahte diploma ile mezun gibi kendisini gösteren Uçak'ın iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında Adana Halı Yıkamacılar Derneği Başkanlığı yaptığı tespit edildi ama Halı Yıkamacılar Derneği Başkanlığı bile yapmış. Sosyal medya fenomeni Murat Övüç'e yaptığı seans ile daha önce gündem olan Uçak'ın seans başı dört bin beş yüz T L aldığı kamuoyuna e, yansımış. Şimdi adam bir tane halı yıkıyor üç yüz liraya, iki yüz liraya falan. E demiş ki ya boş ver, ben bu topladığım paraya git bir tane diploma alırım. Millete de ya bak, millet de var ya buna ne yolunmuştur. Bak ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yani ne yolunmuştur. Ay ben Murat Övüç de gitti. Ben de gidiyorum ona. Nereye gittin? Murat Övüç'ün psikoloğuna gittim falan demiş. O da onların geçmişini silmiş.
Yani geçmişini silivermiş. Adam bildiğin geçmiş silme uzmanı. Halı yıkamadan buraya gelmiş. E bir de bu adam konferanslar vermiş arkadaşlar. Yani valla bunlarla sınırlı değil. Bu adam konferans vermiş sağda solda. Bak yani bir sürü insan gitmiş bu adama konferanslar vermiş, bilgiler vermiş. Bak şimdi bir tane daha videosu var. Onu da ekrana getireceğim şimdi. Heh, pardon. Hemen getireceğim bir dakika. Şimdi bu adamın videoları çok fazla. İzle izle bitmez. Instagram'ına da girip aslında izleyebilirdik. Şu an acaba ya bunlara mesela ne olacak? Benim en çok merak ettiğim şey bu arkadaşlar. Siz de merak ediyor musunuz? Mesela bu adamlar sokaklarda, yani bu sahte diploma çıkarıp bu kadar insanı dolandıran bu insanlar sokaklarda rahat gezebilecekler mi mesela? Yani biz bunu ben e, bu kadar insanı e, dolandıran kişiler e, bundan sonra ne, nasıl yapacağız? Mesela geçen işte Servet Hoca dedik. Servet Hoca ne dedi? Dedi ki ya gidin dedi insanların diplomasını sorun dedi. Ondan sonra şey yapın. E, sorsan da adam diploma çıkarmış. E buna ne diyeceğiz? Al buyur gelsin diğer.
Sayacağım. Uyan dediğimde üç ile beş arasındaki rakamı asla söyleyemeyeceksin ve hatırlayamayacaksın. bir, iki, üç. Aç gözlerini. Aç gözlerini. Böyle yap. Say bakalım.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Nasıl olur ya?
Bir, iki, üç, beş, altı.
iki.
A.
Şöyle yapalım, böyle yap. Tersten sayalım.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Olabilir mi böyle bir şey? <laughs>
Görüyorsunuz. Tahrip edici duygularla başa çıkabilmek bilinçaltı. Lan bilinçaltı kelimesini yeni öğrenmiş adam eğitim veriyor la. Bir daha yapalım mı arkadaşlar? Bir daha izleyelim.
Birden üçe kadar sayacağım. Uyan dediğimde üç ile beş arasındaki rakamı asla söyleyemeyeceksin ve hatırlayamayacaksın. bir, iki, üç. Aç gözlerini. Aç gözlerini. Böyle yap. Say bakalım.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Nasıl olur ya?
Bir, iki, üç, beş, altı.
iki.
A.
Şöyle yapalım, böyle yap. Tersten sayalım.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Olabilir mi böyle bir şey? <laughs>
Şimdi insanlarla ilgili o kadar çok şey yapmış ki, o kadar insanı dolandırmış ki bu adam, halı yıkamacı. Ya düşünün, akşam düşünsene şey, karısı işte evden çıkıyor. Kocacığım hayırlı işler falan, evden halı yıkamacı olarak çıkıyor. Dönerken artık psikoloğum ben hanım. Çocuklar bundan sonra psikolog çocuğu gibi davranacaksınız, tamam mı? Millete konu komşuya halınızı bizde yıkatın demeyeceğiniz ha. Bundan sonra haber vereceğiniz bize, psikoloğunuz bozuksa geçmişinizi silmek istiyorsanız buyurun bize gelin ha diyeceğiniz, tamam mı çocuklar falan demiş. Yani bundan sonra da hikaye buna doğru gidiyor. Arkadaşlar bakın adam nasıl girip nasıl çıkmış, vallahi helal olsun. Millet eğitiliyor arkadaşlar. Alın bir tane daha yeme bozukluğu olan birini tedavi etmiş. Birini daha silkelemiş. Ee, yani inşallah bunlar reklamdır. İnşallah insanlar buna kanmamıştır. Şimdi yeme bozukluğu olan birini daha geçmişini silmiş. Onu da izleyelim.
İstesen de hamur işi yiyemeyeceksin. Birazdan sana uyan dediğimde, hamurlu bir şey yemek istediğin anda, eline aldığın anda miden şu anki gibi on kat bulanmaya başlayacak. bir iki üç gözlerini aç. İyi misin?
İyi.
Şuradan bir poğaça alır mısın? Al bakalım bir poğaça. Şimdi onu ağzına koy. Koyduğun anda
Keşke.
Yok.
devam et.
Bacım şimdi tam rol yapıyorlar da ben bunu gerçek konuşmuyorum da e, öyle ağza sokulmaz. Ucundan ısırılır. Böyle ağzına sokuyor. Farkında mısın? Sen yanlış anlamışsın o poğaçayı. Poğaçayı nasıl ağzına soktu gördünüz mü? Bildiğin sokuyor ağzına. Yani ısırmıyor. Normalde poğaçayı alırsın ısırır yerse falan sokmaya çalışıyor. Şimdi Reco diyor ki çamaşır suyuyla mı silmiş? Keşke. Keşke. Adam geçmişlerini silmiş yani. Bak tekrar vereceğim orayı, bir daha izleyin.
İstesen de hamur işi yiyemeyeceksin. Birazdan sana uyan dediğimde, hamurlu bir şey yemek istediğin anda, eline aldığın anda miden şu anki gibi on kat bulanmaya başlayacak. bir iki üç gözlerini aç. İyi misin?
İyi.
Şuradan bir poğaça alır mısın? Al bakalım bir poğaça. Şimdi onu ağzına koy.
Bakın buraya bakın. Bakın. Bak nasıl ağzına bak.
Koyduğun anda
Bak.
Yok.
devam et.
Ablam öyle değil. Ucundan ısıracaksın ya.
Bu senin çok sevdiğin poğaçalardan değil mi? Sabah ya da gün içerisinde keyifle yediğin sandviçlerden birisi.
Evet, onu istemiyorum ama şu an
Tamam. Bir lokma ısıralım bakayım neler olacak.
elim gitmiyor ağzıma.
Yemek istemiyorum. Yani onların tadını alıyorum. <chuckles> İçindeki şeyleri falan ama yemek istemiyorum. Midem bulanıyor. Evet, evet.
Midem bulanıyor.
Al. Görün. Alın size. Alın size. <laughs> Mis gibi yeni dolandırıcımız. E, şimdi ben bu videoyu ilk gördüğümde aslında sormuştum ben. E, Servet Hoca'ya geçen iki bin yirmi dördün sonuna doğru Servet Hoca bu, bu tür şeyler olamaz dedi. Yani geçmişi pat diye böyle silemezsin. Bilgisayar değiliz ki reset atalım falan diye. Demişti ve ben dedi bunlardan da şüphe ediyorum diplomalı olup olmadığında. Adam haklı çıktı. Diplomasız bir sahtekarmış. E sadece bunlar mı? Adam öyle seanslar yapmış ki arkadaşlar milletin e, ana, anısını falan hepsini silmiş. <laughs> Bir şey bırakmamış. Yani dolayısıyla dolayısıyla gönderdi mi? Yok, daha göndermedi. Bir video daha var. Onu da izletmek istiyorum. Bir dakikalık bir video daha var. Ha, geldi. Onu da izleteyim. Bu konu üzerine bence çok konuşulması gereken bir konu. Çünkü hayatımızı mahveden, insanları dolandıranlar. Buyurun.
Bastır. Yüklen, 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 avucuma bak. Avucuma bak. Daha kuvvetli yüklen. Daha kuvvetli, daha kuvvetli. Avucuma bastırdıkça göz kapaklarında ağırlaşmaya başlıyor. Ve ben üç dediğimde derin bir uykuya gideceksin. Bir, iki, uyu. Derinleş, rahatla, gevşe. Daha derin, daha derin, daha derin. Derin ve rahat bir uykudasın. Derinleş, rahatla, gevşe. Daha derin. Daha derin. Şimdi bütün kasların çelikten bir boru gibi olmaya başlayacak. Ben dirseklerini kitlemeye, eklem yerlerini tamamen kitledim. Artık kolun çelik bir boru gibi. Çelikten eklem yerleri olmayan bir boru gibi. Artık sol kolunda beton bir boru gibi. Çelikten sert bir beton. Hatta sağ ayağını kaldırdığında bacağın da tamamen çelikten bir boru gibi. Karın kasların betondan çelik bir karın kası.
Evet, yani işte böyle insanları keklemiş bir izleyicimiz diyor ki ben Almanya'da yaşıyorum. Yeğenim her hayvandan korktuğu için buna benzer bir Alman'da e, tedavimi seansı gördü. İlginç olan kedi ve köpeği kucağına aldı. Başarılı. Hipnoz bilimseldir zaten. Hipnoz yapılabilir ama hipnoz emin ellerde ve iyi bir e, eğitim almış insanlardan olur. Halı yıkamacıdan olmaz aslında. Bizim eleştirdiğimiz konu bu. Bu adam halı yıkamacı.
Yani sen bu işin eğitimini almamışsın. Sen sabahleyin evden çıkmışsın, demişsin ki hanım demişsin ben giden bugün halı yıkam, komşulara söyle başka yerde yıkatmasınlar ha, bize göndersinler diye çıkmışsın. Sonra akşamleyin gelmişsin demiş ki hanım ben artık halı yıkamıyorum, komşulara söyle bana halı göndermesinler, ben Halıcılar Derneği, Halı Yıkamacılar Derneği Başkanı da değilim. Bundan sonra Psikologlar Derneği Başkanı olacağım. Ha ben artık psikoloğum ha falan demiş. Yani adam evden halı yıkamacı olarak çıkıp eve psikolog olarak dönmüş. Yani biz bunu anlatıyoruz aslında. Yoksa <laughs>